Tamam eyvallah. Eyvallah. Hadi lan. Kalk git hazırlan, iş geldi bekliyorlar. Yürü.
Öldürsen de gitmeyeceğim. Bıraktım artık diyorum be.
Ne diyorsun lan?
Tamam dur vurma tamam bırak tamam ben giderim. Tamam bu halde nereye gidecek zaten?
İyi yürü git hazırlan. Terörist atak adam sarışını seviyor. Hadi.
Tamam mı? Oldu mu istediğin?
Oldu. Sağını solunu da düzelt. Hadi.
Eğer o kıza elini sürersen ben de işi bırakırım ortada kalırsın anladın mı?
Sizin yerinize Emine mi gitti işe?
Evet.
O zaman asıl hedef sizdiniz. Kezzabı atan kişi Emine'yi siz zannetmiş olabilir mi? Asude Hanım, bunu yapanı bulmama yardım etmeniz gerekiyor. Kızınız nerede? Bunu babası yapmış olabilir mi?
Her şeyi yapmış olabilir o. Bu halde olmamın sebebi kim zannediyorsunuz? Kucağımda yeni doğmuş bebekle hastane odasında bırakıp gitti beni. Bir ay iki ay derken sonunda halimi görüyorsunuz. Çok uğraştım bu yola düşmeyeyim diye. Ama çaresizdim. Gecenin bir vakti ev sahibi evden atınca Nurettin çıktı karşıma. Bir iki ay çalışıp para biriktirirsin dedi. İnandım. Kızımı da köydeki bir arkadaşımın yanına yolladım.
Ama sonra Nurettin yakanızı bırakmadı.
Zavallı Emine. Hepsi benim yüzümden.
Peki kızınızın babasına ulaşabileceğimiz bir telefon ya da adres var mı?
Var.
Asude Çetin'in ifadesi üzerine evinde yakalanan Sefa Eksik hemen sorguya alındı. Sefa Eksik, 42 yaşında.
Başkomiserim, peruğun içinde Asude'ye ait DNA tespit ettik. Kadın doğru söylüyormuş.
Ya kezzap şişesinin üzerindeki parmak izi?
Sefa'ya ait.
Komiserim delirdiniz mi ya? Niye getirdiniz beni buraya?
Sus lan. Abuk subuk konuşup şimdi ağzının burnunun yerini değiştirtme bana. Söyle. Niye kezzap attın kızın suratına?
Gebermemiş mi o?
Bak laflarına dikkat et. Laflarına dikkat et. Adam gibi konuş. Anlat.
Neden attığım belli değil mi komiserim? Yakışır mı erkek adamın namusuna halel getirmek?
Ben seni.
Tamam dur Selim ya. Dur Selim. Dur, dur. Hadi çık bir hava al. Çık. Çık hadi.
Oh.
Asude'nin ne iş yaptığını kimden öğrendin?
Arkadaşım Müjdat söyledi.
O kimden öğrenmiş?
Bunun karı istediği bir <laughs> bank var. Geçen de yine aramış, yeni bir kız geldi elime demiş. Müjdat da gönder demiş. Bize geldi böyle ballandıra ballandıra anlattı. Armut şeklinde bir beni vardı. Memelerin içi süt doluydu deyince o zaman çaktım Asude olduğunu. Delirdim tabii.
Sen de yüzüne kezzap atayım dedin değil mi?
Eyvallah abicim, aynen öyle. Dedim ara Müjdat şu adımı. Çağır aynı kızı, bir de ben bakacağım. Müjdat'la beraber gidecektik. Son anda karı sarayınca eve gitmek zorunda kaldı. Ben de gittim dükkana, aldım kezzabı.
Kızın beklediği yere gittin.
Eyvallah abicim. Baktım orada tek başına. Kan beynime sıçradı tabii.
Namus namus dediğin kadını tanımıyormuşsun bile anlaşılan.
Nasıl tanımam abicim, oydu işte.
Asude değilmiş oğlum o, arkadaşıymış.
Yani bizimki yaşıyor mu?
Yaşıyor ya, yaşıyor. Ama sen ömrünün geri kalan kısmını hapishanede geçireceğin için bundan sonra kimseye zarar veremeyeceksin. Anladın mı? Angut. Demokan ne demekmiş biliyor musun Selim?
Ne demekmiş?
Göktürk Hakanlarından Çağatay'ın oğullarından birinin adı.
İyi. Ya da hiç yakışmamış yani. Başkomiserim. Başkomiserim.
Selim?
İyi misiniz?
İyi mi?
Demokan Öz, fuhuş çetesi kurmak ve tecavüz suçlamalarından toplam 18 ila 22 yıl arası hapis istemiyle yargılanıyor. Azmi Birdal, fuhuş çetesine yardım ve yataklık suçlarından 8 ila 10 yıl arası hapis istemiyle yargılanıyor. Sefa Eksik, cinayete teşebbüs suçundan 10 ila 20 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Ertan Taşdöğen, alkollü araba kullanarak ölüme sebebiyet verme suçundan müebbet hapis istemiyle yargılanıyor.
Bölümü kapatmadan önce şu iki hususu sizinle paylaşmama izin verin. Dünya insanına verdiği zarar tütünden fazla, korunmasız cinsel ilişkiye eşit olan alkol tüketimi gelişmiş ülkelerde azalırken ne yazık ki gelişmekte olanlarda artıyor. Her 4 ölümlü trafik kazasından 3'ünün nedeni sürücünün ya da yayanın alkol, madde, ilaç ya da her ikisinin birden etkisi altında olduğu durumlardır. İkincisi, kulaklıkla dahi olsa telefonda konuşma refleksleri yavaşlatır. Düşük ya da orta volümde dinlenen ancak fazla tempolu olmayan her tür müzik ise sürüş performansını arttırır. Yeter ki radyo istasyonunu ya da CD parçasını değiştirerek dikkatinizi dağıtmayın ve sesi fazla açmayın. Çünkü müzik hızlandıkça kırmızıda geçme, hatalı sollama gibi kural ihlalleriniz artar. Gelelim kanıtın bu bölümüne. Sıradan bir trafik kazasıydı sanki. Sarhoş bir sürücü yola atlayan genç kadına çarpmış, kadın hemen ölmüştü. Dikkatsiz ellerde kaza bu haliyle kapanabilirdi ama kapanmadı. Deliller, otopsi ve soruşturma genç kızların istismar edildiği, gebe bırakılıp fuhuşa zorlandığı, acımasız, kapkaranlık bir dünyanın kapısını araladı. Yabancı bir kentte genç kız ve erkeklerimizi bekleyen tehlikelere dikkat çekmeye çalıştığımız bu bölümde bir sarı peruk, bir fotoğraf, bir parmak izi ve hiç eksik olmayan DNA sayesinde kimse suçunu inkar edemedi. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.